Bu ülkede ne zaman hakkın yanında yer alınacak onu söylüyorum. Güçlünün değil, hakkının yanında yer almaya bir karar veriyor musunuz? O zaman, işte o zaman bu düzen değişecektir. Anadolu'nun natürel, hormonsuz, milliyetçi, vatanperver, maneviyatçı, demokratik bir hareketi olan Büyük Birlik Hareketi işte o zaman yolu açılacak ve iktidar olacaktır. İnşallah. Biz, bizim arkamızda, önümüzde, sağımızda, solumuzda hiçbir derin güç yoktur. Benim hayalimdeki Türkiye, Avrupa Birliği'ndeki bir Türkiye değildir. Benim hayalimdeki Türkiye, İsrail, Amerika konsorsiyumunun emrine girmiş olan bir Büyük Orta Doğu projesinden geçmez. Benim hayal ettiğim Türkiye, Anadolu merkezli, Balkanlarda, Kafkaslar'da, Orta Doğu'da yeniden Türk İslam medeniyetidir. İşte bunu, bunu kadınımızla, erkeğimizle hep beraber yapacağız. Gelen geldi, giden gitti. Herkesi gördünüz. Herkes geldi geçti bu sahnede. Ben hiç çizgimi değiştirmedim. altmış sekizde bir lise öğrencisiyken duyduğum heyecanımı hiç kaybetmedim. Çok ayağımızı çelmek istediler. Çok iftiralarla karşı karşıya kaldık. Çok sıkıntılar yaşadık. Ama ben milletime adamışım kendimi. Bir doğrunun imanı bin eğriyi düzeltir. Zulüm Azrail olsa hep hakkı tutacağım. Mukaddes davalarda ölüm bile güzeldir dedim.